Sokak Kedisi Ebru Uzun Oruç saldırıya uğradı. Açıklama yaptı. Yaptığı sokak röportajlarıyla sosyal medyada paylaşılan Ebru Uzun Oruç, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda saldırıya uğradığını açıkladı. Oruç, "Bağdat Caddesi'nde eşim Barış Oruç ve ben iki silahlı kişinin saldırısına uğradık. Durumumuz iyi, merak etmeyin, şu anda emniyetteyiz" dedi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli hakkında sokak röportajları yaptıkları için tehdit mesajları aldığı iddia edilen Sokak Kedisi adlı YouTube kanalının sahibi ve sunucusu Ebru Uzun Oruç, İstanbul Bağdat Caddesi'nde eşi Barış Oruç'la birlikte iki kişinin saldırısına uğradı. Ebru Uzun Oruç saldırıyı sosyal medya hesabından duyurdu. "Bağdat Caddesi'nde eşim Barış Oruç ve ben iki silahlı kişinin saldırısına uğradık. Durumumuz iyi, merak etmeyin. Şu an emniyetteyiz" açıklamalarını kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.